Herkese selamlar.
Arkadaşlar bugün hep beraber İznik'i geziyoruz.
Benim memleketime geldik arkadaşlar. Sonunda size İznik'le ilgili bütün gezilmesi gereken yerleri, yapılması gereken aktiviteleri hepsini tek tek anlatacağız bugün. Şu an Ayasofya'nın önündeyiz arkadaşlar. Burası İznik için çok önemli biliyorsunuz ki. Biliyor musunuz acaba? Hadi şimdi rehberimizden dinleyelim.
Niye önemli abi burası İznik için?
İznik Hristiyanlar için çok önemli. Dünyada en kutsal 3 mekandan bir tanesi.
Neden?
Kudüs, Vatikan ve İznik onlar için. Neden?
Ya.
Şu anda önünde bulunduğumuz Ayasofya, Türkiye'de 3 tane Ayasofya Kilisesi olarak bilinen kilisenin önündeyiz.
Siz hep Vatikan'ı bilirsiniz ama.
Hristiyan aleminde 7 tane büyük konsül var. Birincisi ve yedincisi Nikea dediğim İznik. Bu yedincisi şu anda önünde bulunduğumuz Ayasofya Kilisesi'nde yapılıyor. İkincisi İstanbul, üçüncüsü Efes, dördüncüsü Kalko'dan denen Kadıköy, 5, 6 İstanbul ve 7 İznik olmak üzere 7 büyük konsülün toplandığı yer olarak ve 7. büyük konsül toplandığı ve Ayasofya Kilisesi Türkiye'de 3 taneden bir tanesidir. Ve Osmanlı'nın, Türklerin ilk başkenti olarak ilan ettikleri şehrin merkezinde ve Orhan Gazi'nin kılıç hakkı olarak düşündüğü, yaptığı bir cami dönüştürdüğü mekanın önünde. Dünya markası İznik Çini üretim merkezi olan Çini fırınları kazı alanı. Çin'in en muhteşem doruğa ulaştığı zamanda üretilen Çini fırınları. Şu anda 35-40 senedir kazı çalışması devam ediyor.
Evet.
İnşallah bittiği zaman da
35-40 senedir bitirememişler. Nasıl kazılır bu ya?
ya bitirmek istemiyorlar çünkü neden?
<laughs> Neden bitirmiyorlar?
Neden bitirmiyorlar?
Kazdıkça çıkıyor.
Hani biliyorsunuz kazıda ben de çalıştım. Kazı samanlıkta iğne şey yap arar gibidir bu olay. Bitmez. Bitmesini istemiyor çünkü burada yüzlerce binlerce öğrenci staj görüyor aynı zamanda. Yani üniversite öğrencileri burada staj görüyorlar. Senede 1-2 ay çalışmakla bu olay bitmez.
İznik'in çiçek ablası. İznik'in meşhur Yeşil Camisi'ndeyiz arkadaşlar. Evet, neden bu camiye Yeşil Cami deniyor? İbrahim Bey'den dinliyoruz.
Evet, neden Yeşil Cami, Yeşil Cami deniyor? Minaresindeki yeşil ve turkuaz renkli çinilerden dolayı ismini almakta. İznik'in simgesi dediğimiz en muhteşem yapılardan bir tanesi. Osmanlı'nın soğan kubbeli ilk camisidir bu. Kubbeye bakarsanız kurşun ve soğan görüntüsünde olup Bir adı da Candarlı Camisi olarak bilinir. Çünkü bunu yaptıran Candarlı Halarettin Paşa 1378-1391 yılları arasında camiyi yaptırıyor. Mimar Hacı Musa'ya yaptırıyor. Fakat son bir senesinde vefat ettiği için oğlu Ali Paşa tarafından bitirilen bir mimari yapı. İznik'in simgesi.
Arkadaşlar İznik Müzesi'ndeyiz. 8 yıldır tadilattaymış. Biz adımımızı attık, açıldı. Çok şanslıyız. <laughs> Sizler de mutlaka gelin. Şimdi size hem müzenin görüntülerini göstereceğiz hem de rehberimiz bize hikayesini anlatacak.
Kalıplara döküldüğü için bunlarda kural sorun değil. Bunların üzerine zaten zımparalamak, şey yapmak, işlemek, fırınlamak, bunların tekniği hepsi farklıdır. Bu çinileri. Kuars olan çiniyle normal bir yumuşak çininin işlemesi de farklıdır, fırınlaması da farklıdır. Bunları kazıdığınız zaman, atıyorum bunlarda hata yaptınız, hatayı telafi etme şansınız çok zor.
Şu gördüğünüz parçalar da az önce göstermiş olduğumuz Yeşil Cami'den, minaresinden düşen parçalar. Bunlara sırılı çini diyorlar arkadaşlar.
İznik çinilerinin fırınlandığı odunlu fırınlardan bir örnektir bu. Alttan ateşleyici dediğimiz altı komple saatlerce, atıyorum 6 saat 8 saat devamlı ateşi yüksek derecede tutmak zorundadır. Buradaki dereceyi anlamak için de bacadan çıkan dumana göre ve kaç saat yanacak o duruma göre pişip pişmediğine karar veriyorlar. Yani deneme yanılma sistemi dediğimiz sistemdir bu. Lahit tarlası diyebiliriz. Esas lahit, eski lahit tarlası olarak bilinen yer bu lahitlerin çıktığı ve yapıldığı merkezin altında bir lahit tarlası dediğimiz yer var. Lahitler genelde oradan çıkıyor. Oradan getirip işte müzeye getirip burada sergileniyor. Müzenin arka bahçesi yeni lahit tarlası diyebiliriz. Yani zamanında Roma ve Bizans'ın mezar kültürü. Bunlar dışarıdan devşirme taştır.
Çin'i
Yani dışarıdan gelme taştır.
Pencereyi kapatmışlar. Önce pencere yapmışlar, sonra kapatmışlar.
Evet yani tabii yani bunlar şimdi bir yerden getirip üreten taş değil. Roma tiyatrosu yıkılıyor.
Blok haline getirilmiş konulmuş.
Tabii kullanılmadığı için de tiyatrodaki taşları toplamışlar. Surların güçlendirilmesinde kullanmışlar. Yani zaten surlar önemliydi. Tiyatro yıkıldığı için bu surların çok yeri görürsün.
Abim benim. <laughs> Çok iyi. İznik'e kadar gelmişken o kadar gezdik dolaştık acıktık. Bir de İznik'in güzel yemeklerini yiyelim arkadaşlar. Nihat'ın yerine geldik. Ve şimdi burada efsane balık yiyeceğiz. Karşınızda Osman abi, mekanın aşçısı. Abi ne yapıyorsun bize?
Bak güzel güveç yapıyoruz.
Allah.
Oo, yanıyor.
Yanıyoruz abi.
Yanıyor.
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 Başka ne yapıyorsun abi?
Fırında sazan yapıyoruz, güveç yapıyoruz, yayın tava yapıyoruz, çupra, levrek, somon yapıyoruz.
Çok iyi abi vallahi.
Somonlarımız var.
Bunlar hazır. Şu ne balığı abi?
Sazan, yayın, pişmiş yayın. Bunlar da pişiyor.
Baksana sese baksana. Kokuyu duyamıyorsun tabii ama.
Şöyle şunları da çıkartalım. Çıkartırken de bakın şöyle.
Balığının en güzel hali burada. Çünkü sıfır kılçık.
Masamızda yayın balığının her türlüsü var şu an.
Kılçığı olmayan bir yayın balığı varmış. Bilmiyorduk, öğrenmiş olduk. Çok lezzetli.
Güveçte, tavada, mis gibi salatamız.
Artık başlayalım mı Ertan? Alayım mı soğanı?
Evet. Çini workshop'una geldik arkadaşlar. Burası neresi?
Burası İznik Çinili Konak.
Çinili Konak'tayız.
Hem butik oteli işletiyoruz, hem çini satışı yapıyoruz, hem workshoplar yapıyoruz.
Harikasınız. Gerçekten çok güzel.
Teşekkürler, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
<laughs>
Burada bizim için böyle karolar hazırlamışlar arkadaşlar. Boyalarımız da hazır. Ama burada kesinlikle baskı değil.
Baskı zannetmeyin.
Bunu elleriyle çiziyorlar ama deseni geçirmek gerçekten bir marifet. Dinliyoruz şimdi.
Deseni, hangi deseni istiyorsak istediğimiz büyüklükte çıktısını alıyoruz ve deseni iğneliyoruz. İğneledikten sonra simetrik olarak uygulayacağımız objenin üstüne yerleştiriyoruz. Şu gördüğünüz minik minik siyah noktalar iğnelediğimiz deseni buraya transfer etme şeklimiz. Kömür tozu yani bu daha rahat tahrirlememizi sağlıyor. Daha düzgün çizim yapılıyor. Şimdi ilk önce petrol yeşiliyle başlıyoruz. Su bazlı boyalarımız olduğu için karıştırmamız gerekiyor. Ve fırçadaki boyanın fazlasını şöyle kenarda tabii
Biz de yapalım mı aynısını böyle?
Evet, bence
ki
Aynı anda.
uygulamalı olarak.
Nasıl bir fırça? İnce bir fırça mı alalım?
ben şimdi size bunu vereceğim.
Ha tamam.
Ben size nasıl sürüleceğini göstereceğim ve size vereceğim.
Tamam.
Karanfilin yapraklarını yeşil yapıyoruz. Yeşili sürerken böyle bu şekilde çizginin dışına çıkmadan fırçada tabii bu böyle sabitlemek için.
Serçe parmağı dayadınız oraya. Orada gördüm.
Serçe parmak önemli.
Çünkü bu şekilde döndürmeniz gerekiyor fırçayı. Ve böyle aşağıya kadar çekiyorum. Buyurun efendim.
Şimdi ben bunu aynı renkten
Aynı renkten devam ediyoruz.
bir tane şimdi serçe parmak dayamalı.
Evet. Ertan şu an ilk çinisini boyuyor.
Tersten de yapabilirim değil mi?
Tabii nasıl isterseniz.
Tarihi bir an.
Evet arkadaşlar, hanımefendinin de bize öğrettiği gibi destek alıyorum parmağımla ve hafif bir şekilde boyam bitti.
Evet, serçe parmağından.
Ne yapıyorum? Bir yüzünü mü çeviriyorum?
Tekrar boya alıyorsunuz.
Döner.
Mavi, daha sonra turkuaz, en son kırmızı sürülür. Dört ana rengi kullanırken.
Çok az kullanacağız ama değil mi?
Tabii tabii. Yapmışsınız orada bence. Oraya ışık yansımış.
Aslında ben burada bir fake attım.
Nüanslar var orada.
Tamam.
Üstünden tekrar geçersek boya yanabilir fırında kalın gelen yeri.
Değil mi?
Evet.
Kaymaklanıyor.
Evet. Hem çöküyor dibine.
Suyu, evet.
Daha homojen dağıtmak için. Şunu yıka istersen.
Şemsiye fırladı.
Yıkadın mı?
Sıcak.
Tamam.
Bir de İznik kırmızı rengi özeldi değil
Şunu alırım.
İçine şey,
mi? Öyle bir şey var.
Tabii mercan kırmızı diye bilinir.
kuş kakası düşmüş. Ne?
Ama şöyle bir şey var Çin'de bir de. Düşük kuarslı ürünlerimiz var, bir de yüksek kuarslı ürünlerimiz var. %85 kuars ve %25 kuarslı gibi. Yüksek kuarslar döşemede daha çok kullanılıyor. Mesela kullandığımız ana renklerden herhangi bir tanesini yüksek kuarslı kullanın, bir de düşük kuarslı kullanın. Renkler farklı çıkar. Daha önce, yüzyıllar önce yapılmış çiniler çok farklıdır zaten. Çünkü onlar odun ateşiyle fırınlanırmış.
Poyraz'cığım bak bunlar.
Yaprakları mı boyuyorum hocam?
Evet. Yapraklar yeşil olsun bence. Bunların hepsi mavi olacak Poyraz, tamam mı?
Aşkım sen çekerken şey oluyor şu an.
Arkası boyanma.